Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere farklı bir yaka yapacağım. Katlamalı bir yaka göstereceğim inşallah. Altında 85 ilmek bu farklı iple başladım. Sadece başlamışım. Herhangi bir sıra örmemişim. Sadece başladım. Şimdi bundan sonra turuncu iple ana ipimiz bu olacak. Kendime doğru öreceğim. Yakamız iki katlı olacak. Bu sırayı sıra sonuna kadar kendime doğru öreceğim. Evet arkadaşlar, birinci sıramı bitirdim. Kendime doğru ördüm. Bundan sonra düz tarafımız da bu olacak. Birkaç sıra düz öreceğim. Bu şekilde. Birkaç sıra düz öreceğim, tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, toplam 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördüm. Bundan sonra 5 sıra daha öreceğim. Toplam 10 sıra öreceğim. 5 sıra daha öreceğim. Tekrar döneceğim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra ördüm. Artık bundan sonra katlayacağım. İlk önce baştaki ilmeği alacağım. İpimi arkaya atıyorum. Burada turuncu ipi tam alt sırada turuncu ipi alıyorum. 2 ilmek bir yapıyorum. Turuncu ipi aldım. Bu taraftaki ilmekle şişimin üstündeki ilmekle 2 ilmek bir yapacağım.
Bunu herhangi lastik falan örmüyorum. Düz öreceğim. Alttaki gri renkten değil, turuncu renkten alt sıradaki ilmeği alıyorum. Şişimin üstündeki ilmekle iki ilmek bir yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, tam son ilmeklere geldik. Evet, bu şekilde yakamı bitirdim. Katladım. Bu haroşa üst tarafa çıkacak, düz tarafına çıkacak. Bu katlamayı da dilediğiniz şekilde istediğiniz sırada yapabilirsiniz. Ben 11 sıra ördüm. Siz 15 sıraya da çıkartabilirsiniz. Şimdi burada ön lastiği koyacağım. 2 ilmek şişimin üstüne aldım. İpi kendime doğru getirdim. Bir bununla beraber 3 4 5 6 7 7 ilmek ön lastiği yaptım. Bundan sonra bunu düz öreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burada 7 ilmeğim kaldı. Bunları da lastik öreceğim. Ön lastiği öreceğim. Bir ters bir düz olarak öreceğim. Son 2 ilmeği de düz öreceğim. Şimdi burada bu ilk başladığım farklı ipi çıkartayım. İpimi bu şekilde çıkartıyorum.
Sıra sonuna kadar ipimi çıkartacağım. Tekrar döneceğim. Sıra sonuna kadar geldim. İpimi de arada sürekli kestim. Kessek daha işimiz daha kolaylaşıyor. Evet arkadaşlar, ipim burada biraz dolandı birbirine. Şimdi bunu çözelim. Bu şekilde. Böyle ilmekler çıktı. Bunu böyle çekip çıkartıyoruz. Evet, şimdi bu düz tarafımız oldu. Bu sırayı da öreceğim. Bu önde iki düz ördüğüm ilmekleri şu an şişin üstüne alıyorum. Şu an ters tarafa döndüm. Ön lastiği, kenar lastiğimi örüyorum. 4 ilmek ördüm. Bir tane artma yapacağım. Bir ilik bırakacağım. Bir tane şişimin üstüne bir ilmek aldım. 2 ilmek bir yaptım. Birinci ili tam baştan bırakıyoruz. Şimdi artık kendime doğru örüyorum. Bu taraf düz olacak. Bu şimdi ördüğüm taraf da ters olacak. Diğer sırada artık robamıza başlayacağız. Ben burada sadece yakayı size göstermek istedim. Robayı da eğer isterseniz başka bir videoda gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Bu sırayı sonuna kadar öreceğim. Tekrar döneceğim.
3.
Evet arkadaşlar. Videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.